Selamlar. Yeni kanal için yeni video geldi. Hiç hız kesmeden her akşam saat 8'de videomuz hazır. Bu akşamki videomuzda ise ördek ağızlı dediğimiz titan var ya, şey midir? NoSkillClutch mıdır nedir? Onun evreninden 2 dakika 11 saniyelik bir tane video izleyeceğiz. Şimdiye kadar hiç izlemedim. Elif hazırlıyor bizim o listeyi, takvimi, ona göre gidiyoruz. O takvimde sırada ne varsa onu izliyoruz. Sizin istekleriniz de sıraya eklenir zamanla. Onlar zamanı gelince onlar da izlenir. Çünkü sırayı bozmamamız gerekiyor. Şimdi buyurun, vakit kaybetmeden videoya geçelim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. İyi seyirler. Multiverse 25. Oh, şehir yanıyor. No skill clutch'mış aynen. Biri düştü. O efektler güzel. Oh, oh, kuş gibi avlandılar la. Oh. Ördek ağızlı geldi. <laughs> Parmağa bak. <laughs> Oh shit. Buradan şeye bir gönderme yapmışlar. Aa, o harita zaten. Aynen o harita aynısı. Dafaka bir gönderme var burada. Oh. Animasyonlar da şey fena değil yani. No Skill Clutch'ın ilk şeylerine göre hiç fena değil bu arada. Silahın geriye dönme detayı güzel. Oh. Normal insanlarla. Oh shit. Şeye çekicinin aynısı değil mi lan? Aynen. <laughs> Countdown Skibidi Operation. Operasyona kalan süre 10 dakika. İlginç. Ne operasyonu onu bilmiyoruz tabii ki. Bekleyip göreceğiz. Bölüm buydu. Benim hoşuma gitti açıkçası. NoSkillClutch ilk bölümlerine göre, Ördek Ağzı'nın ilk bölümlerine göre hiç fena değildi. Umarım sizin de hoşunuza gider. Fikirlerinizi de belirtmeyi unutmayın. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da bekliyorum efendim. Bay bay. Sonra görüşürüz.